Korku gerilim oyunlarını genel olarak severim ve her zaman da oynamaya açık olduğum bir oyun türüdür. FPS, TPS, hayatta kalmalı ya da shooter hiç fark etmez. Oyun benim merak duygumu sürekli olarak uyandırsın ve bana o heyecanı ve gerilimi, çaresizliği sonuna kadar hissettirsin yeterli. Çünkü sırf oyuncuya korku ögesi koyduğunu göstermek için laf olsun diye konulan jumpscare'lerden korkan ya da çekinen biri pek olmadı. Aynı şey benim için filmlerde de geçerli. Önemli olan benim için her zaman hikaye, karakter derinliği ve kalitesidir. Bu duruma günümüze en yakın ve büyük örnek olarak Alan Wake 2'deki jumpscare'lerden korkmamama ama Alan ve Saga'nın hikaye ve karakter derinliğinden ve oynanışından etkilenmem, etrafta gezinirken sürekli tetikte olmama örnek verebilirim gibi gibi. Ben de bir arkadaşımın bana önerip oyunu flash belleğime oyun klasörüne atmasıyla lise zamanından beri ayrı bir yerde olan ve aynen bu bahsettiğim duyguları bana her zaman yaşatmasıyla bir oyunu yeniden bitirmeye karar verdim ve bitirdim. Bu oyunda Amnesia The Dark Descent. Amnesia oyunlarından sadece ilk oyun olan Dark Descent'i o bahsettiğim zaman oynamıştım ve Amnesia'nın da bir oyun serisi olduğunu bilmiyordum. Ben oynadığım zaman da Dark Descent dair seri sadece iki oyuna sahipti gerçi. Ve şu an devam oyunu olan ama tam da devam oyunu olmayan A Machine for Pigs'i ve diğer Amnesia oyunlarını da alıp oynamayı düşünüyorum. Bu videoyu bolca izler ve bir beğeni bırakıp abone olursanız tabii. Dark Descent'e de 3 gün önce yeniden başladım ve bir günde oyunun kendisini ve ertesi günü ise DLC'si Justine'i tekrar tekrar oynayıp silip süpürdüm. Justine'in tüm başarımlarını açtım ancak ana oyun Dark Descent'in açmadığım 3-4 başarımı kaldı. İşte oyunu en zorda bitir, tüm notları oku, tüm çakmak taşlarını topla gibi gibi başarımlar. Bir de o kadar oyunda tüm çakmak taşlarını toplamaya ve biriktirip kullanmamaya da dikkat etmiştim. Bu başarımı açamamak biraz üzdü. Ama onları da bu videoyu yayınladıktan sonra oynayıp açmayı düşünüyorum. Ve muhtemelen de siz şu an bu videoyu izlerken ben hala Dark Descent oynuyor olacağım. Ve oyuna yeniden başlayınca gerçekten de oyunu çok özlemiş olduğumu fark ettim. Lafı çok fazla uzatmadan Amnesia The Dark Descent'i ve genişleme paketi Justine'i incelemeye hazırsanız başlayalım. Amnesia The Dark Descent 8 Eylül 2010 tarihinde Frictional Games tarafından geliştirilip yayınlanan FPS korku, bulmacalı, hayatta kalma korku oyunu. Oyunu eğer çok fazla oyalanmadan sadece ana hikayeye odaklanıp bitirirseniz yaklaşık 6-7 saatte bitirirsiniz. Yok ben iyice keşfederek oynayacağım ve zaten bu tarz oyunlarda yeniyim, sürekli ölüp ölüp dururum derseniz de bir rahat 9-10 saatte biter. Ben sabah 9'da başlayıp aralıklar vererek akşam 8-9 gibi bitirip ertesi günde Justine DLC'sinde bolca oyalandım ve en az 5-6 kez DLC'yi bitirdim. Şu ansa Dark Descent'in oyunun çıkışından çok daha sonra eklenen Amnesia Collection'la eklenmişti yanlış hatırlamıyorsam. 2016-2018 yılı dolayları olması lazım. Zor moduna başladım. The Dark Descent'in atmosferi neredeyse hiç aydınlık değil diyebilirim ki oyunun hikayesi ve anlattığı olaylar gereğiyle zaten öyle olmak zorunda. Karanlığın bol olduğu fantastik ögelerin atmosferin yapısını oluşturduğunu ve bizim de becerilerimize göre atmosferi ışıklandırmamız gerektiğini söyleyebilirim. O yüzden oyunu etrafınızdaki tüm ışıkları kapatarak ve perdenizi çekerek karanlık bir ortamda oynamanızı tavsiye ediyorum. Oyundaki atmosferi bu şekilde dibine kadar hisseder ve verim alırsınız. Hatta zaten oyunun ne kadar karanlık olduğundan bahsetmeme bile gerek yok ki şu an ekrandaki kendi oyun kayıtlarımdan oyunun ne kadar karanlık ve boğuk olduğunu anlayabilir ve net ekran kayıtları almama rağmen bazı karanlık yerlerde görüntünün piksellendiğini de fark edebilirsiniz. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Tabi her korku oyunu Dark Descent kadar karanlık olmak zorunda da değil.
Ancak ben bu tarz oyunları sevdiğim için atmosferin ve türün hikayeyle ve oynanışla yedirilişini başarılı buldum. Ve anlattığı döneme göre de tarihsel anlamda uyumlu ögeleri bolca barındırıyor. Eğer karanlık oyunları seviyor ve sürekli oyunlarda silah vesaire kullanmaktan bıktıysanız, yer yer yürüme simülasyonuna odaklanan ve olayların daha doğal geliştiği, tekrar tekrar oynanabilirliği yüksek bir oyun istiyorsanız Amnesia The Dark Descent atmosferiyle ve türünde çok başarılı bir indie oyun olmasıyla sizi memnun edecektir. The Dark Descent'in hikayesi 19. yüzyılın ortalarında Prusya'daki Brandenburg Kalesi'nde geçiyor. Ana karakter Mayfair'lı Daniel olarak oyunun başlangıcında kalenin bir yerinde hafızamızı kaybetmiş şekilde uyanıyoruz. Ve çakmak taşları toplayarak karanlıkta yolumuzu bulmaya çalışırken olaylar gelişiyor ve maceraya başlıyoruz. Hikaye spoilersız ana çerçevede bu şekilde özetlenebilir. Öncelikle bu oyunda şimdiden itiraf edecek olursam beğenmediğim neredeyse hiçbir şey yok. Ve hikayeye de tümüyle bayıldığımı söyleyebilirim. Bana göre Amnesia en kaliteli FPS korku oyunu hikayesine sahip oyunlardan bir tanesi. Bu kadar hikayeyi beğenmeme sebep olan en büyük şeylerden biri ilk olarak merak duygusunu aşırı uyanık tutması ve kolay tahmin edilebilirliğin az olması. Bana güvenin, oyuna ilk başladığınız zamanki heyecan ve merak duygunuzla ortalarındaki ve sonlarındaki hikayeye olan merak duygunuz ve kafa karışıklığınız hep taze kalıyor. Oyunun sonlarına yaklaştım derken oyunun süresi kısa olmasına rağmen sizi aniden bolca şeyle de karşılayabiliyor. Ya da tamam daha oyun devam edecek, burada yapılacak çok şey var dediğiniz zaman da hiç ummadığınız şekilde orada her şey bitmiş olabiliyor. Oyun bu hikayeyi flashback ve etrafta bulduğumuz notlarla bize aktarırken sakinliğe geçtiğimiz yerlerde aniden salak saçma jumpscare'lerle korkutmaya çalışmaktansa yerine türüne uygun olarak daha gerçekçi gerilim ögeleri kullanarak oyuncuyu hikayeyi çözmeye daha istekli hale getirmeyi amaçlıyor. Yani korku oyunlarından biraz korkan biriyseniz bile The Dark Descent'e girmeye bu yüzden eliniz gitmese bile hikayeyi çokça merak edeceğinize eminim. Bir diğer hikayeyi çok sevmemin sebebi ise karakterler. Gerçi oyunda pek NPC ve karakterle iletişime girmiyoruz. Ya da yan görev sistemi doğrudan bulunmuyor oyunda. Ek bulmaca ögeleri ve zorunlu olmayan eylemler var sadece. Onları da maalesef ki kendi başımıza yapmak zorundayız. Ama ana hikayede yönettiğimiz karakter Daniel ve ana düşman çok iyi işlenmiş ve anlatılmış. Oyundaki yan karakterleri ve hikayeye dahil olan kişileri de pek görmesek bile olay örgüsüne göre işlenişi ve bu kişilerin neler yaptıklarına tanıklık edişimiz şaşırtıcı ve alışılmışın dışında bir şekilde önümüze seriliyor. Gerek geçtiği zamanıyla gerek hikayede olan bitenlerle ve hikaye sunumuyla Dark Descent'i eksiksiz görüyorum. Bir diğer sebebi ise biraz spoilerlı. Atlamak istersen şu dakikaya atlama rica olunur. Oyunda özellikle baş düşman Alexander'ın kafamızın içinden bizimle konuşması ve ortaya çıkardığı deliliklerin bize yansıtılması, Daniel'ın kurtuluş mücadelesinin ve yaptığı zalimce şeylerin anti kahraman çelişkisi altında işlenişi ve içtiğimiz amnezi iksirinin hikayede bize olan etkileri, oyunun birden fazla hikayesel sonu olması ve bu sonların her birinin de bizim Daniel'ın kendi ortada olan kişiliğinden farklı olarak kararlarını yönlendirerek ona bir şeyler kattığımızı hissettirmesi vesaire vesaire. Özellikle birkaç canavar tarafından hücreye atıldığımız esnada hücreden Açmanın da türlü türlü yolu var ve hangi yolu ilk olarak göreceğiniz tamamen size kalmış bir durum. Bu da aslında oyuncunun bakış açısını hikaye boyunca test eden ve o anda kullanmasını gerektirten durumlardan bir tanesi. Tabi bu tarz durumlar oyun boyunca var ve çok da tümüyle oyunu anlatmak istemediğim için bu kısımlardan pek hikaye dolayında bahsetmeyeceğim. Bana göre hikaye ve hikaye sunumunda oyunun tek eksiği biraz daha hikaye sunumunun etkili yapılabilmesi için ara sahneler ve flashbackler daha uzun olabilirdi. Ya da ana karakterimiz Daniel, Justine DLC'sinde olduğu gibi oyun esnasında canlı olarak bazı yerlerde konuşabilirdi. Böylece hem Daniel'ı daha iyi tanımış olurduk hem de bazen etrafta bulunan bazı notları kaçırmış olsak bile doğrudan daha etkili şekilde bilgi edinebilirdik. Ama bu oyunun bir indie stüdyo tarafından yapıldığını ve serinin ilk oyunu olduğunu elbette ki unutmamak gerekiyor. Ben sadece olayların ve hikayenin bir tık daha etkili anlaşılabilmesi için böyle şeylere önem verilmesi gerektiğini söylemek istedim. Eğer ben birkaç saatlik hikayesi olan heyecan ve gerilimin, kafa karışıklığının bol olduğu bir hikayeye sahip bir oyun istiyorum, sürekli bu tür altında aynı tarzda şeyler oynamaktan sıkıldım diyorsanız The Dark Descent tam sizin oyununuz. Gelelim oynanışa. Bu kısım Dark Descent için çok can alıcı bir kısım çünkü Dark Descent'in oynanışı bana göre mükemmeldi. Temel kontrolleri baz alarak oynanışı adım adım ele alalım. Öncelikle ben oyunu klavye mouse'la oynadım. Ana oyun oynama prensiplerimden biri, eğer bir FPS oyunu konsol exclusive değilse kontrolcü yerine her zaman klavye ve mouse'la oynarım. Sebebi ise bu şekilde FPS oyunlarına çok daha fazla odaklanabilmem ve oyunun o şekilde oynanmasının daha doğru gelmesi. Oyuna ilk başladığımızda haliyle temel hareketleri öğreniyoruz. Yürüme, koşma, eğilme, eşya alma ve etkileşime girme gibi gibi. Oyunda herhangi bir düşmana saldırma mekaniği yok. Yani oyunda neredeyse her nesneyi elimize alıp tutabiliyor olsak da bu nesneleri bir düşmana atıp saldıramıyoruz. Ya da yumruk atma, bir silah edinme veya kullanma gibi seçenekler oyunda yer almıyor. Oyunda düşmanlardan kaçınmanın ve onları yenmenin tek yolu karanlıkta saklanmak ve arkamıza bakmadan kaçmak. Hepsi bu. Temel mekanikleri bir yana oyunda hikaye boyunca birçok kullanılabilir eşya topluyor ve bu eşyaları topladığımızdan kısa bir süre sonra da kullanabiliyor. Ya da oyunda çok sonraki yerlerde de bu eşyaları kullanmaya ihtiyaç duyabiliyoruz. O yüzden tavsiyem bolca etrafa bakarak ilerlemeniz ve kendinizi fazla gerilime kaptırarak hareket etmemeniz. Temkinli davranmak ve aceleci olmamak Dark Descent'te çok kilit bir nokta. Çünkü unutmayın, siz sadece karanlıkta yolunu bulmaya çalışan, savunmasız, basit ama zeki bir insansınız. Bulmacalar oyunda biraz az da olsa bayağı çeşitli ve eşyaların çoğunu da ne zaman nerede kullanacağınızı bu tarz oyunları yeni başlayan biriyseniz anlamlandırmakta zorlanabilirsiniz. Çünkü oyun size yine notlar ve ipuçlarıyla az çok ne yapmanız gerektiğini belirtse de eşyaları nerede kullanacağınızı mutlaka sizin kendi başınıza çözmeniz gerekiyor. Oyunun temel mekaniklerini ve eşya kullanma mekaniklerini çok sevdiğimi ve farklı bulduğumu söyleyebilirim. Özellikle ve özellikle de herhangi bir nesneyle etkileşim kısımlarına. Normalde bilirsiniz ki oyunlarda bir nesneyle etkileşime gireceğimiz zaman örneğin bir vanayı çevirme, Kapıyı açma kapama gibi eylemler. Bu tarz etkileşimlere pek animasyon konulmaz. Bir kapıyı açacağımız zaman kilitli değilse ya da o kapıya doğru yürüyünce kapı açılır kapanır ya da kapıya tıkladığımızda kapı açılma animasyonu girer vesaire. The Dark Descent bir indie oyun stüdyosu tarafından 15 yıl önce piyasaya sürülmüş olmasına rağmen bu etkileşimlere ekstra önem verdiğini bize gösteriyor. Bazen gerilimli yerlerde önümüzdeki kapının ittirerek mi ya da çekerek mi açılacağını bilmediğimiz için yanlışlıkla kapıya göre ters bir eylem yaptığımızda kapı açılmayabiliyor. Ve bu da o anki gerilimi ve hissettiğimiz korkuyu ekstra arttırıyor. Ya da bir kolu, vanayı çevirmemiz gerektiğinde mouse'u gerçekten de saat yönü tersinde ya da yönüne doğru çevirerek açmamız ya da kapamamız gerekiyor. Veya etkileşilebilir nesneler haricinde diğer nesneleri, işte kutular, boş cam şişeler, kitaplar, hatta ağır taşlar ve yatak tahtaları gibi nesneleri de kaldırıp fırlatmak veya sürüklemek oyunda çok gerçekçi hissettirmişti bana. Ki bu nesneleri de oyunda belirli platformlar oluşturmak için kullanmamız mecburi. Ama bu platformları da nasıl oluşturacağımız yine kendi yaratıcılığımıza kalan bir durum. Tabii şu anki FPS oyunlarında olduğu gibi Dark Descent'te karakterimizin elini, kolunu, gövdesini, kamerayı farklı yönlere çevirdiğimizi görebilmek mümkün olmasa da yıllar öncesinin bir indie oyunda bu saydığım mekanikleri görebilmek bana çok farklı gelmişti. Gelelim oyundaki genel statlarımıza ve aydınlık karanlık dengelerine. Oyunda envanterimize geldiğimizde topladığımız eşyaların yanı sıra iki farklı statımız var. Biri bedensel sağlık, işte düşmandan hasar yediğimizde ya da başka bir yerden düştüğümüzde, tuzağa yakalandığımızda azalan sağlığımız. Diğeri ise akıl sağlığımız. Kulağa belki böyle deyince farklı ve anlaşılması zor gelebilir ama akıl sağlığı inanın bana hikayede ve oyunun gidişatında bedensel sağlık durumumuzdan çok daha önemli bir rol oynuyor. Hatta Dark Descent'i ya da onun gibi yürüme ve gezinmeye önem veren oyunlar oynadıysanız eğer bu dediğime katılacağınızı da düşünüyorum. Ben oyunu ilk bahsettiğim lise zamanlarımda oynadığımda bu mekaniği garipsemiştim ve ilk başta akıl sağlığını neyin etkileyip etkilemediğini pek de anlayamamıştım. Şimdi yeniden bu oyunu oynadığımda bunu çok daha iyi idrak ettim ve benimseyebildim. Sırf bu mekaniği görmek için bile bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Oyunda etrafta topladığımız çakmak taşlarıyla karede bulunan mumları ve lambaları yakabiliyoruz. Ya da oyunda daha sonra elde ettiğimiz gaz lambasına yağ doldurarak mum bulunmayan yerlerde gaz lambasıyla ilerleyerek de devam edebiliyoruz. Işık elde etme kaynaklarını kullanmamız bu anlattığım gibi iki çeşitte. Çakmak taşları her ne kadar bol keseden çıkıyor gibi görünse de gaz lambasını çok idareli şekilde kullanmanız gerekiyor. Çünkü oyunu normal modda bile oynuyor olsanız da yağ şişeleri oyunda çok fazla karşımıza çıkan nesneler değiller. Özellikle size burada tavsiyem oyunda uzun süre bir yerde duraksamanız gerektiği zaman cimrilik yapmadan gaz lambası kullanmak yerine çakmak taşlarınızı olabildiğince kullanmanız. Ve bu bahsettiğim ışık kaynaklarını kullanmamız sık sık zorunlu. Bunun en büyük sebebi ise spoiler değil, merak etmeyin. Oyunda karanlığın bizim düşmanımız olması ve karakterimiz Daniel'ın karanlıkta uzun süre durunca akıl sağlığını yitirmeye başlaması. İşte başının ağrıması, daha sonra bu baş ağrısının şiddetlenip ellerinin titremeye başlaması, daha da uzun süre ışıksız ortamda durursak geri yığılmamız ve akıl sağlığımızı tamamen yitirmeye başlamamız gibi. Yani oyunu ister zor seviyede oynayın, ister normal seviyede. Işık kaynaklarını düzenli olarak kullanmak zorundasınız. Ya oyunu ben normalde zaten bitirdim, işte haritasını ezberledim ben, ışık çok kullanmadan da geçelim gibi bir durum çok da söz konusu değil.
Ki zaten birçok bulmacayı çözmek ve etrafınıza bakmak için çoğu yerde mutlaka ışık yakmak zorundasınız. Ve yakınlardaki bir canavardan saklansanız bile canavara uzun süre bakarsanız da akıl sağlığınızı yitirmeye başlıyorsunuz. Ve çok uzun süre karanlıkta saklanıp kalırsanız eğer ve hızlı hareket etmezseniz yere yığılıp oyuna devam edemez hale geliyorsunuz. İşte bundan dolayı bedensel sağlık yerine hikayede bize oynanan akıl oyunlarının da etkisiyle akıl sağlığımızı korumak oyundaki ana amaçlarımızdan da bir tanesi. Ve oyunda bu akıl sağlığımızla ilişkili olarak bir halüsinasyon mekaniği de yer alıyor. Eğer akıl sağlığınız düşükteyse özellikle gerçek canavarların bol olduğu bölgelerde daha yakın mesafeden canavarın yürüdüğünü ya da size yaklaşıp uzaklaştığında gerçek canavarın yaptığı toz üfleme sesini duymadığımız halüsinasyonlar yaşıyoruz. Bu özellikle oyundaki gerilimi bende en çok arttıran şeylerden bir tanesiydi ve bu halüsinasyonları da sürekli her düşük akıl sağlığında göreceğiz diye bir garanti yok. Bu belirsizlik de oyundaki heyecan duygusunu arttıran farklı mekaniklerden. Ben kanalizasyon kısmındaki canavar bana yaklaştığında aniden kaybolma gibi bir durumu yaşamasaydım halüsinasyonların olup olmadığını oyunda anlamayacaktım bile. Genişleme paketi Justine'de de bu belirttiğim statlar bulunuyor. Oynanışa ek şekilde Dark Descent'teki kaleden farklı bir yer olarak ana karakterimiz Justine'in malikanesinde DLC boyunca bölüm bölüm karşımıza çıkan fonograflar var. Ve bu fonografları dinleyerek ne yapacağımızı anlamaya çalışıyor ve Dark Descent ile yine aynı mantıkta hayatta kalmaya ve doğrudan ilerlemeye odaklanıyoruz. Bu DLC de nispeten kısa bir DLC ama hiç de kolay bir DLC değil. Ve bir kez canavara yakalanır veya ölürseniz oyun kapanıyor ve hiçbir ilerlemenizi oyunu durdurarak kaydedemiyorsunuz. DLC'yi en başından sonuna kadar hiç hasar almadan ve takılmadan bitirmeniz gerekiyor. Eğer Dark Descent'ı oynayacaksanız oynadıktan sonra Steam'de ayarlar kısmındaki launcher çalıştırarak Justine DLC'sini de oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ki doğrudan bağlantılı olmasa da DLC ana oyununa bağlantılı. Genel olarak oynanış benim için oyundaki en güzel ve özenle tasarlanan kısımlardan biri. Ve bu kadar çok oyun çıkartılan bir türe bir indie oyunun böyle farklı şeyler sunması, kendi yılı için ferahlatıcı, günümüz içinse bir oyun serisine ışık tutan serinin temel anlamda ana simgesi. Dark Descent'in grafikleri bağımsız bir stüdyo tarafından geliştirilmesine rağmen yılı ve türü için gayet ortalama ve olması gereken seviyede bir grafik kalitesine sahipti. Oyunun zaten çoğu yerinde bir açık dünya çevresi ya da manzara tadında görsellikler bulunmuyor. Oyun sadece belirli, geniş odalardan, bölümlerden ve koridorlardan oluşan bir oyun. Ve oyunda çok fazla ışıklandırma olmadığı ve gündüz kavramı oyunda yer almadığı için bu oyundan hem günümüz standartlarına göre hem de o yılın standartlarına göre üstün grafikler beklemek aptallık olurdu. Gözü yormayan, tekstürlerin bozulma yapmadığı ve glitchlenmenin pek de yaşanmadığı, görsellik açısından tertemiz bir oyun diyebilirim The Dark Descent için. Zaten adam akıllı bir mekan görüşünün olmadığı kasvetli ve ışıksız geçen bir oyunda çok da üst seviye grafikler olması manasız. Eğer günümüz için düşük sistemde tadımlık bir oyun arıyorsanız ve oyunlarda grafiklerin gerçek hayat gibi olmasına ihtiyaç duymuyorsanız The Dark Descent'i gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. The Dark Descent'in müzikleri bana göre çok akılda kalıcı melodilere sahip olmasa da oyunun temasına tamamen uygun ve o ambiyansı güzelleştiren en iyi olaylardan bir tanesi. Müzikler yeri geliyor dinlendiriciden aniden aşırı rahatsız edici oluyor ama bunu sizi gereksiz ses efektleriyle yormadan yapıyor. Oyunda anlatılan vahşeti ya da geçmişte yaşanan olayları Daniel hatırlamaya çalışırken Oyun bunu birçok o anda yaşananlardan gelen seslerle bunu destekliyor ve oyundaki ara sahnelerin yokluğunu bu sunumla kapatıp olanı biteni kafamıza canlandırmamızı sağlıyor. The Dark Descent'in günlük olarak müziklerini açıp dinleyecek olmasam da oyun için bu müziklerden başka müzik pek de yakışmazdı. Ve benim Amnesia The Dark Descent incelemem bu kadardı. Bu oyun her zaman benim için çok ayrı bir yerde kalacak ve zaman zaman boş vakitlerimde bitirip yeniden rafa kaldıracağım bir oyun olarak kalmaya da devam edecek. Dediğim gibi eğer bu video izlenirse ve beğenip kanalıma abone olursam bu tarz oyunların ve hatta diğer Amnesia oyunlarını da oynar ve incelemesini mutlaka yaparım. Peki sen Dark Descent oynadın mı ya da Amnesia serisinin hangi oyunlarını oynadın? Yorumlara yaz, birlikte konuşalım.